Dostlar merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Bugün sizlere Polonya'da oturum izninin ne kadar uzun süre sürdüğünü, çıkma süresi, bu, bu başvuru sırasında ne gibi prosedürlerden geçiyor. Yani burada hem çalışma, öğrenci, evlilik üzerine birçok kategoride farklı şekilde değerlendirildiğinden dolayı ona göre hem zamanların hem de ne gibi e, prosedürlerden geçiliyor onun hakkında haber vereceğim. Ayrıca Polonya'da oturma izni başvurusu sırasında burada bulunmanıza gerek var mı? Bunların hakkında bilgi vereceğim. Ee, videomuza başlamadan önce sosyal medya hesaplarımı takip edebilirsiniz. Benim arkadaşım olabilirsiniz. Ve biliyorsunuz sizin için değerli videolar, bilgilendirici videolar yapmaya çalışıyorum. Eğer bu videonun da değerli olduğunu düşünüyorsanız beğenip yorum yapmayı unutmayın. Tüm sorularınızı cevaplandıracağım. İsterseniz başlayalım. Dostlar, şimdi e, kategorileri geçmeden önce size Polonya'da oturma izni ile ilgili e, genel olarak kısa bir prosedürden bahsedeyim. Polonya biliyorsunuz eyalet sistemiyle yönetiliyor. Yani her eyalette farklı bir sistem olabiliyor. Mesela bazı şehirlerde mesela damga basılıyor. Mesela oturum iznine başvurduğunuzun kanıtı olarak. Bazı şehirlerde damga basılmıyor mesela. O damga çok önemli. Çünkü siz e, vizeniz bittiğinde hala oturum, oturma iznini bekliyorsunuz. Zaten bir de şunu da diyeyim. Eğer oturma izni ne diye soracaksanız lütfen burada videoyu bırakacağım. O videoyu izleyin. Oturma izni ne olduğunu anlattım orada kısaca. Ama genel olarak e, o mesela damga çok önemli. Mesela siz e, dışı, Türkiye'ye geri döneceksiniz. Vizeniz bitmiş. E, sınır polisi diyecek ki senin vizen bitmiş, kaçak mısın? Yani bazı şehirlerde de ya da yolda yürüyorsunuz. Polis durdurdu, soruyor. Vizeniz yok. Oturma iznine başvurduğunuz kanıtlayacak hiçbir şey yok. Çünkü E, çünkü bazen bu oturma iznine posta yoluyla da başvurabiliyorsunuz. Posta yoluyla başvurunca damga olmuyor. Be- belli bir zaman beklemeniz lazım parmak izine gitmek için falan filan. Onları anlatacağım zaten. Yani böyle bir handikaplar bulunmakta ve her eyalete göre başvuru yoğunluğu, kişi, popülasyon farklı olduğundan dolayı ona göre uzun sürebiliyor. Mesela burada ben Varşova'da yaşıyorum. Varşova'da çok uzun sürüyor ama Radom küçük bir şehre gittiğinizde, oradan başvuru yaptığınızda daha hızlı çıkabiliyor. Yani böyle bir şeyler bulunmakta. E, e, handikaplar var. E, gelelim e, şeye, e, başvuru kriterlerine. Ben ilk başta evlilikten başlayayım. Dostlar, Polonya'da oturma iznine, bu aslında tüm kategoriler için geçerli. E, başvurmak için randevu almanız şart. Randevuyu da hangi şehirde bulunuyorsanız o şehrin göçmenlik bürosu web sitesinden randevu almanız lazım online olarak. Yoksa oraya gidip sıra bekleyip makineden şey alıp giderek yapamıyorsunuz maalesef ki. Özellikle de pandemi döneminden dolayı kesinlikle içeri bile sokmuyorlar. Eğer hani randevu bulmak gerçekten çok sıkıntı. Kimse bulamıyor yani çok yoğunluktan dolayı. Ya da posta yoluyla yapabiliyorsunuz. Yani tüm evraklarınızı, başvuru formunu doldurup E, postayla yolluyorsunuz. Onlar alıyorlar. İşleme koyduklarında diyorlar ki size bir S M S veya e-mail geliyor. Diyor ki işte hani e, sizin başvurunuz alınmıştır şu gün. E, gelin parmak izni, e, parmak izinizi verin gibisinden bir gün veriyorlar. Orada eğer hani damga vurulan eyaletteyseniz, o şehirdeyseniz pasaportunuza damga vuruluyor. İşte şu tarihte oturum iznine başvurmuştur diye. Eğer başka eyaletlerde, şehirlerde başvuruyorsanız damga vurulmayan şehirlerde orada sadece parmak izi alınıyor. Ee, hani bazı kişiler diyor parmak izi alınmadı, alınmadı, alındı, alınmadı da. Yani ben işin açıkçası doğru mu yalan mı bilmiyorum. Ben burada kaç defa oturuma başvurdum. Yani elimde düzinelerce oturma izni kartı vardır. Her birinde parmak izi aldılar. Yani öyle alınmama gibi durumu yok. Bu bir. İki, bu dediğim yöntem her şey için, herkes için geçerliydi. Bu adımları geçtiniz, randevuyu aldınız, e, başvuru yaptınız, parmak izini verdiniz veya posta yoluyla yolladınız, e, sonra parmak izine çağrıldınız. Bu ilk adımdı. Şimdi e, <clears throat> ortalama sizin başvuru yapmanız için e, ortalama bir ay diyorum. Çünkü bir ayda randevu bulursunuz veya direkt postayla yollarsınız. Bir, bir buçuk ay içerisinde sizi e, parmak izine çağırırlar. Bu birinci adım. O size vereceğim toplam tarihin ilk şeyi. Bunu kafanıza tutun. Bir, bir buçuk ay. Bu ilk adım. Ondan sonra evli, çalışma izni, öğrenci fark etmiyor. Bu birinci adım. İkinci adımda size tüm evraklarını dol-, vermişsinizdir ama bazen işte eksik evrak verebiliyorsunuz. Olabiliyor yani, ya da ekstra doküman isteyebiliyorlar. Bunu da normalde ortalama e, bir ile üç ay sürebiliyor. Daha yüksek sürenler de var. Ben hani e, birçok videomda anlattım. Takip edenler biliyorsa biliyordur. Yani benim bir buçuk yıl oturma iznimin sürdüğü videolar var. Yani o anlattığım video var yani. Bir buçuk yıl ben oturum kartının çıkmasını bekledim. Hatta ondan fazla yani. Ama burada ortalama bir ile üç ay arası e, o parmak izini verdikten sonra, damga vurulduktan sonra size ilk mektup gelecek. Diyecek ki böyle böyle Sayın Hüseyin Bey, mesela kendi ismimi söyleyeyim. Sizin başvurunuz alınmıştır. Kararınız şu tarihte çıkacaktır denir de o karar hiçbir zaman o tarihte çıkmaz yani, çok şey olmadıktan sonra. Bu bir. Ya da eğer eksik belgeleriniz varsa bir işte bir ile üç ay arasında e, der ki Sayın Hüseyin Bey, siz eksik belgeler vermişsinizdir. İşte bu belgeleri bir hafta içerisinde bizim ofisimize teslim edin. Bunu da postalıyla yolluyorsunuz. E, avizoyu elinizde tutun yani gönderdiğinize dair kanıtları. Bazen ben ve birçok arkadaşım başına geldi. Ben dava edecektim neredeyse. Bize yollamadınız diye reddediyorlardı. Dedik ki elimizde avizo var. Yolladığımıza, yolladığımıza dair. Yani e, o avizoyu tutun, sonra şey yapabilirler. Gelmedi etmedi falan. Onun kanıtı oluyor. Çünkü orada verildiğine dair kanıt tutabiliyorsunuz.
Yani dediğim gibi bu ikinci noktaydı. Yani bir ile üç ay arasında size ya eksik, eksik belgeleriniz yoksa direkt karar tarihini verecekleri bir başvuru kağıdı verirler. Ee, siz karar tarihinin verildiği bir tane kağıt verirler. Onu kesinlikle saklayın. Ee, orada zaten her şeyiniz yazıyor o kağıtta. İşte başvuru numaranız, hatta online web sitesine gidip takip edebileceğiniz e, tüm bilgiler yazıyor. Ve şunu da diyeyim. Hani genel olarak tabii bu vereceğiniz dokümanların hepsinin e, valid olması lazım. Yani üç aydan eski olmaması lazım diye biliyorum. Size belge geldi. Eksik belgeler varsa onu postayla yolluyorsunuz ya da eksik belge yoksa zaten size bir tane doküman veriyorlar. O dokümanda karar tarihi yazıyor. Sonra ilk bir buçuk ay dedik, sonra bir ile üç ay arası dedik. Sonrasında e, eğitim ve çalışma izni için durum aynı. Fark etmiyor. Yani sadece kararın çıkmasını bekleyeceksiniz. Ama evlilikte şöyle bir şey var. Şimdi yapanlar da var, yapmayanlar da var. Mesela ben ilk evlendiğimde çapraz sorguya girdim. Yani çapraz sorgu nedir? Eşinizi ve kendinizi ayrı ayrı sorgu odalarına alıyorlar. Aynı soruları soruyorlar. Bakalım aynı şeyleri cevaplıyor musunuz diye. Evlilik oturum izniyle videom var. Orada anlatmıştım. Yani çok detaylı anlatmayacağım. Bu ekstra bir adım evlilikte. Bu çalışma veya öğrenci üzerine oturum izinlerinde öyle bir şey yok. Evlilik üzerinde öyle bir adım oluyor. O da ortalama işte o kağıt geldikten sonra bekliyorsunuz. E, inspector'ın, yani o sizin e, durumunuza bakan, e, dosyanıza bakan kişi diyor ki S M S atabilir yani. E, işte Hüseyin Bey, ne bileyim eşinizin adı neyse hanım, e, şu tarihte lütfen işte çapraz sorguya gelin, şu binada, şu numarada, işte şey gibisinden saatin her şeyini yazıyor. Oraya gidiyorsunuz. Çapraz sorguya girdikten sonra tamam biz sana haber vereceğiz diyorlar. O çapraz sorgunun sonrasında tüm işlemler bitince ortalama size e, işte bu bir ayda olabilir, üç ayda olabilir, altı ayda olabilir. Bu fark etmiyor. Bu dediğim gibi bu şehirden şehre değişiyor çünkü yoğunluk çok. O kadar çok dosya var ki birikmişti ki. Ondan dolayı hele pandeminin başında o kadar çok dosya birikmişti ki yani ben iki yıl bekleyenleri biliyorum yani. Normalde ben iki bin on dört yılında geldiğimde oturum iznine başvurduğumda başvurduğum günden itibaren üç ay içinde ben kartımı alıyordum. Ama şu an durum çok şey yani. Neyse ben de sınırsıza başvurdum. Şu an hani üç ay olacak neredeyse, işte dört bekliyorum yani bir iki ay içinde çıkmasını umuyorum. Genel olarak böyle. Evlilik içinde ça-, ekstra bir çapraz sorgu bulunmakta. Ama ortalama yani benim tecrübelerime göre hani altı ay sürmesi gerekiyor. Yani ondan fazla sürüyorsa demek ki başvurduğunuz yerde çok sıra numarası var ya da bir hani bilemiyorum. Polonya'nın bürokrasisi o kadar kötü ki yani ben burada birçok videomda anlattım yani Polonya'daki oturum izni başvurusunun ne kadar bir cehennem olduğunu.
Yani şeye göre değişiyor. Ee, şehirden şehre göre bu e, başvuru zamanının sonlanması, her şey e, değişebiliyor maalesef ki. Onun haricinde e, peki Polonya'da oturum izni başvuru sırasında sizi burada olmalı mısınız? Türkiye'de olabilir misiniz? Normalde size tavsiyem, çünkü siz oturma iznine başvurduğunuzda ikamet adresini veriyorsunuz. İkamet adresiniz, adresiniz yani oraya mektupların geldiği, tüm bilgilendirmelerin geldiği e, adres. Şimdi ve özellikle oturma izninde polis evinize geliyor, kontrol ediyor arkadaşlar. Yani hiç beklemediğiniz anda geliyor. Mesela bana geldi bir ay önce sınır polisi. Kapımızı çaldı, işte nerede çalışıyorsun, işte bilmem ne. Ee, beraber mi yaşıyorsunuz gibisinden sorular sordular. Komşuları da gideceklerdi. Gitmediler, gerek yok dediler. Ama mesela önceki başvurularda komşulara da gidip sordular mesela. Ha, açmazsanız sorun olur mu? Olur. Çünkü öyle belki bazen kağıt bırakıyorlar. Ben biz evde yoktuk. Kağıt bıraktılar. İşte lütfen polis bizi arayın veya karakola gelin gibisinden not bırakmışlardı. Yani bu problem olmuş muydu? Bizim şeyimizde problem olmamıştı ama e, bu işlemi uzatabilir. Yani mesela atıyorum ki polis geldi, evde yoksunuz. Belki bu sizin işiniz tam altı ayda bitecekken belki uzatabilir. Bir daha gel gelecekler. Sizi görmek istiyorlardır. Ya da araştırma süreci daha uzun sürebilir gerçekten evli olup olmadığınız, gerçekten beraber yaşadığınız, yaşamadığınız dair. Yani bir, siz burada olmasanız dediğim gibi e, parmak izine çağırıyorlar ilk bir, bir buçuk ay içerisinde posta ile başvurduysanız. İki, size bir mektup gelecek dedim bir ile üç ay arasında. O mektuba cevap vermeniz lazım eğer hani eksik belgeler varsa. Onun haricinde polis gelecek. Eğer evliyseniz çapraz sorguya çağrılacaksınız. Yani her halükarda size tavsiyem riski almayın. Çünkü mektuplar gelecek, bilgilendirme gelecek, polis gelecek. Çapraz sorgu falan derken yani bu altı aylık süreçte risk. Yani onun için size tavsiyem oturma iznine başvurduğunuzda burada durun. Ha belki gidenler vardır buradan, hani gene klavye başından delikanlılık yapacak, bana bir şey öğretecek kişiler vardır. Bu benim size tavsiyem. Buradaki riskleri anlatayım. Yani risk almak size kalmış bir şey. Ben yapın ya da yapmayın demiyorum. Peki evlilik üzerinden çapraz sorgu şöyle bir şey. Şimdi ben ilk evlendiğimde çapraz sorgu oldu. Mesela benim birçok arkadaşım evlendi ama çapraz sorguya girdi. Ama bir tane takipçim var mesela. Kendisi çapraz sorguya girmedi. Bu artık oradaki inspektörün e, inisiyatifine mi kalmış ne tam bilmiyorum ama onlar girmedi mesela. Şunu da diyeyim. Şimdi ortalama bu şeye baktığımızda oturma izni ortalama altı ayla bir yıl sürüyor diyebilirim. Bu minimum. Daha erken alanlar var mı? Var. Mesela benim arkadaşım Türkiye'den geldi. Benim eski şirketime girdi. O direkt Blue Card'a başvurdu. üç ay içerisinde, üç dört ay içerisinde maksimum e, herhalde üç yıllık mı beş yıllık mı e, Blue Card'ını aldı. Oturum iznini aldı yani.
Bu da var. Mesela ben de sınırsıza başvurdum. Büyük ihtimal bir iki içerisinde alacağım. altı aydan daha kısa sürede. Alacağım, o kesin. Dediğim gibi bu başvuru yoğunluğu, dosya yoğunluğuna bağlı olarak değişiyor. Dedim eskiden hani ben başvurduğumda bir buçuk yıl beklediğimi hatırlıyorum. iki yıl bekleyen benim Belaruslu arkadaşım vardı. Bundan iki üç yıl önce konuştuğumuzda. Ama bu pandemi döneminde o kadar çoktu ki özellikle göçmenlik bürosuna gittiğimde başvurdu. Özellikle bana dedik pandemi döneminde çok dosya vardı. O dosyaların hepsini temizlemişler. Artık sıra yoğunluk yokmuş. Ortalama üç ile altı ay arasında oturum izni kesin çıkıyor diyorlar. Genel olarak durum böyle dostlar. Hani anlatmak istedim. Ee, umarım açıklayıcı bir cevap vermişimdir. Çünkü ben size sadece günü verip başımdan atmak istemedim. Burada size oturma izni prosedürlerini anlatmak istedim. Ne gibi aşamalardan geçiyorsunuz. Ona göre hem de ayrıca oturma izni başvurusu sırasında burada durmalı mısınız? Onun hakkında bilgi vermek istedim. Bir de ayrıca şu en çok soruluyor. Oturma iznine başvurduğunuzda mesela vizeniz yoksa bile Türkiye'ye gidebilir miyim? Gidip gelebilir miyim? Ya da ee, işte damga vurdular. Damgayla gidip gelebilir miyim diye bir şey var. Dostlar yapamazsınız. Yani Türkiye'ye gidebilirsiniz her türlü. Oturma iznine başvurduğunuz damganız var. Ya da oturma iznine başvurduğunuzda dair kağıt var. Damga yok. O da oturma izninizin e, başvurduğunuzun kanıtı. Türkiye'ye gidebilirsiniz her türlü kendi ülkeniz olduğunuzdan dolayı bir problem olmaz. Ama dediğim gibi ya e, oturma iznine başvurduğunuza dair kanıt, belge, o kağıt ya da damga olması lazım. Çünkü orada görecek adam senin vizen bitmiş, nasıl kalıyorsun yani, kaçak durumuna düşersin yani. Ya da e, e, dediğim gibi bu ikisi olması lazım. E, Türkiye'ye dönebilirsin ama döndüğünüzde sizin vizeye başvurmanız lazım dostlar yani her türlü. E, onu artık size kalmış bir şey. Çünkü burada biliyorum ha, hepiniz ben dahil oturma iznine başvurduğunuzda o kadar bekliyorsunuz ki Türkiye'ye gidemiyorsunuz. Zorluklar, özlüyorsunuz aileniz bilmem ne. Hani çekilmiyor e, işin açıkçası. Onun için e, yol genel olarak yolları böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir dostlar. Bu videonun değerli olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Tüm sorularınızı aşağıda cevaplandıracağım. Onun haricinde değerli vaktinizi harcayıp bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Takip edebilir, benim arkadaşım olabilirsiniz. Çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.